Şimdi bildiğiniz üzere Sinan Oğan'la alakalı olaraktan bizler on beş Mayıs'taki resmi anlamda Y S K'nın seçim sonuçlarını açıklar açıklamaz hemen arkasından zaten bizler de bir paylaşımda yapmıştık. Ve bu paylaşımımızda da neyin altını çizmiştik? Sinan Oğan'ın yani Ata, Ata İttifakı'nın birinci tur seçimleriyle alakalı ortaya koymuş oldukları stratejilerin son derece doğru olduğunu ve seçimlerden sonra yani çıkan netice itibariyle de tam anlamıyla almış oldukları oy nazarında stratejik bir konuma geldiklerini söyledik. Ve bu stratejik konumlarını kaybetmemek için bunun devamlılığı geleceğe yatırım anlamında da olabilmesi için ikinci turda kesinlikle Cumhur İttifakı'yla antlaşma yapması ve bunun adayını da desteklemesi gerektiğini ifade etmiştik. Şimdi aradan tam bir hafta geçti ve resmi anlamda Sinan Oğan'ın ağzından neyi duyduk biz? Cumhur İttifakı'nın adayını yani Sayın Erdoğan'ı destekleyeceğiz ve bize teveccüh göstererek oy veren kişileri de Sayın Erdoğan'a destek vermeye çağırıyoruz dedi. Şimdi zaten aslında yapılan bu açıklama ve ortaya koyulan strateji tutarlı. Neden dolayı tutarlı diyoruz? Bakın burada özellikle şunu bilmemize fayda var arkadaşlar. Sinan Oğan ve özellikle işte Ata İttifakı, yani Ümit Özdağ burada tabii ki de yadsıyamayız kesinlikle. Ümit Özdağ'ın aslında bir girişimiyle bunlar oldu ve milliyetçilikle alakalı, yani milliyetçilik derken burada M H P'yi tabii ki de kesinlikle dışarıda tutuyoruz. Çünkü onların yapmış olduğu olay artık milliyetçiliğin tamamen dışında. Ama Ümit Özdağ, Sinan Oğan, yine ittifak içerisinde resmi anlamda bulunan Adalet Partisi vesaire, bunlar ciddi bir milliyetçilik, daha doğrusu devletçilik duruşunu sergilediler. Milliyetçilik demek burada biraz hafif olabilir. Ee, bize göre de devletçi duruş sergilediler ve bu devletçi duruşla beraber ortaya bir strateji koydular. Strateji ne? Ana eksende bu ülkenin seçimle alakalı kilit partisinin H D P yani P K K terör örgütü üyesi olan e, bir yapının e, siyasi kanadı olan H D P'ye mahkum etmemek üzerineydi. Bizler de geçmişte yapmış olduğumuz pek çok videoda hep neyi söyledik sizlere? H D P almış olduğu oy itibariyle Türkiye'de siyaseti dizayn etme noktasına gelmiştir. Bundan kurtulması gerekir diye anlatıyorduk. Kurtulamadığı için de kilit parti H D P diyorduk. Bunun kırılabilmesiyle alakalı olarak Ata İttifakı bir oluşum ortaya koydu. Yani ittifakı oluşturdu. Daha sonrasında da bir devletçi duruşu sergileyecek olan Sinan Oğan'a adaylığı teslim ettiler. Peki bu adaylıktan kim kaçmıştı?
Muharrem İnce. Şimdi daha sonra nereden kaçtı Muharrem İnce? Adaylık sürecinden de kaçtı. Şimdi biz adaylıktan çekileceğiyle alakalı sizlere daha önce bilgiyi söylemiş miydik? on bir Mart'ta, bakın Mart, yani seçimler on dört Mayıs, biz yaklaşık iki ay öncesinden on bir Mart'taki yapmış olduğumuz Instagram canlı yayınımızda Muharrem İnce'nin seçimlerde adaylıktan çekileceğini sizlere söylemiştik. Ve daha sonra zaten çekildiğini gördük. Aynı şekilde bizler de birinci tur sonrasında Sinan Oğan'ın, yani o Ata İttifakı'nın yaklaşımının ne olması gerektiğini de söyledik. Burada Adalet Partisi ana ölçekte çatı stratejinin içinde olmadığı için ve yapılacak olan görüşmelerle alakalı olaraktan kendince rahatsızlığını ortaya koyarak cumartesiyi pazara bağlayan gece, yani çift sıfır yirmi ikide kendi şahsi Twitter hesabından Vecdet Öz Ata İttifaklarından ayrıldığını ve kendi partisi olarak Adalet Partisi'nin de Kılıçdaroğlu'nu, Millet İttifakı Kılıçdaroğlu'nu destekleme sözü aldı. Yani şimdi bu eleştirilmiyor genelde. Sinan Oğan'ın yapmış olduğu bugünkü açıklama eleştiriliyor. Niye o eleştirilmiyor diyoruz? Çünkü sen de normalde Ata İttifakı'nın içerisinde ne için vardın? İki yapıda, yani Adalet Partisi'ne göre Cumhur İttifakı da Millet İttifakı da terör örgütleriyle üyeliği olduğundan dolayı bunun dışında durmayı tercih ederek onlarla bu anlamda bir ittifakın içine girmemişti. E şimdi o zaman sen de bir bakıma da olsa yola çıkış stratejinden sapmış oluyorsun. Sinan Oğan'daki bugünkü eleştirilere bakarsak diye bunu söylüyoruz. Normalde tabii ki de kişiler hürdür. Parti adına istişare yaptılar. G İ K toplandı. Yani Genel İdare Kurulu toplandı ve bir karar aldı. Onu da Sayın Başkan ifade etti, Vecdet Öz. Şimdi bu son derece demokratik mi? Evet. Yani buna çok kolay kolay eleştirebilir miyiz? Eleştiremeyiz. Niye? Bu partinin kendince ortaya koymuş olduğu ikinci tur stratejisidir. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Diğer tarafı da aynı şekilde değerlendirmek lazım. Burada ana ölçekte tutum stratejilerinin tutarlı olup tutarsız olduğuyla alakalı arkadaşlar. Yani burada şahıslara geçmişte şunu söylemiştin, geçmişte tweet atmıştın, zart oldu, zurt oldu, şimdi niye böyle bir şey yaptın deyip ona yüklenmektense strateji zaten ne demektir? Sağ gösterip sol vurmak demektir arkadaşlar. Yani hangi amaca doğru gittiğini yapacağın stratejiyle karşındaki gruplara bunu hissettirmemektir. Ama o amaca doğru da gitmektir. O amaca doğru giderken ne deriz mesela biz? Amaca doğru gidilen yolda her şey mübahtır deriz, deriz değil mi? Şimdi bunu unutmayalım. O yüzden stratejiye bakalım burada. Şahısın dün ne dediğine, bugün ne dediğine odaklanmayın. Stratejide tutarlılık var mı? Stratejide tutarlılık var. Ne maksatla? Sinan Oğan'dan bahsediyorum. Ne maksatla? Bakın genelde şimdi kıyaslama ne üzerinden geliyor?
Bakın burada Hüdapar var. Yani Cumhur İttifakı içinde Hüdapar var. E sen şimdi düne kadar domuz bağı mı Kandil da, e, ne diyordun yani değil mi? Kandil Dağı mı domuz bağı mı diyordun. E şimdi domuz bağını seçtin diye eleştiriler oluyor. Yani gene bir terör örgütünün içinde olmuş olduğu yapıyı seçtin diyorlar. E seni seçseydi ne olacaktı? Yani Millet İttifakı'nı seçseydi ne olacaktı? Gene bir terör örgütünün içinde olacaktı. Yani bundan gene kaçamayacaktı eleştirel anlamda. Ama burada biz dediğimiz gibi stratejiye bakacaksın. Strateji burada nasıl ayıklanır? Şöyle ayıklanır. Bakın. Neyi biliyoruz biz? Hüdapar şu anda milletvekilliği seçimleri tamamlanmış. Resmi anlamda milletvekili içeriye sokmuş mu? AK Parti desteğiyle evet. Şimdi yapılacak olan bu ikinci tur stratejisiyle alakalı olarak Hüdapar'ın milletvekilliğinin engellenmesiyle alakalı bir tutum gösterilebilir miydi? Gösterilemezdi Sinan Oğan tarafından vesaire tarafından. Ana amaç ne burada? Onun kurmuş olduğu strateji ne üzerine? Çatıya ulaşmak, tepeye gitmek. Yani var olan bir koltuk sahibi olmak. Bu Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olur veya bir bakanlık olabilir. Sorun değil ama hedef milletvekili değil. Onun üstü. Yani lig farklı. Farklı bir ligle alakalı strateji ortaya koyulduğu için burada Hüdapar'ı vesaire direkt oradan muhatap alamayız. Ama diğer tarafa bakarsak şimdi şöyle eleştiri gelebilir. E, o zaman diğer tarafta da Kılıçdaroğlu. Yani orada da yine milletvekili bakımından e, H D P milletvekili çıkarmıştı vesaire denilebilir. Ama biz hiçbir zaman neyi duymadık? Cumhur İttifakı ile alakalı olaraktan Cumhur İttifakı'nın içerisinde Hüdapar yok. AK Parti'nin içerisinde var ve AK Parti listesinden girdi, milletvekili oldu. Ama Cumhurbaşkanlığı konusunda ayrı bir tutum var. Şimdi burada neyi görüyoruz biz? Kemal Kılıçdaroğlu H D P ile zaten anlaşma yapıyor. Onların desteğini alıyor. Bir de söylemleri var zaten biliyorsunuz meydanlarda. İşte ne dedi? Ben Demirtaş'ı çıkaracağım, Kavala, e, Kamala, e, Osman Kavala'yı çıkaracağım vesaire dendi. Şimdi bunlar buralarda olduğu için açık beyanatlarla şahıslar desteklenecekti. Ama hiçbir zaman Erdoğan'ın da bu anlamda bir destek açıklaması, Hüdapar'ı da aldık, işte destekliyoruz gibi bir açıklaması olmadığı için, yani terör örgütü manası olarak söylüyorum. Ama burada sorun var. Hüdapar evet bize göre şahsi anlamda fikrimizi merak eden varsa terör örgütü üyesiyle bir bağlantılı olan siyasi yapıdır. Bunda bir sorun yok. H D P de aynıdır. Deva da aynıdır. Deva nasıl aynıdır? İşte Türklere mesela Türk bayrağına, Türk kimliğine saldırdığı için. Ama buradaki amaç ne? Stratejiyi takip etmek. Çünkü kaybedenle strateji yapamazsınız arkadaşlar. Kaybeden kim? Millet İttifakı. Birinci tur seçim sonuçları ortada. Aynı şekilde bittiği takdirde bile şimdi bir düşünün. Siz sanıyor musunuz ki Sinan Oğan almış olduğu beş nokta ikilik oy oranını ekseriyetle çoğunluk olarak Cumhur'a kaydıracak? Ona burayı taşıyacakla alakalı bir garanti verebilir mi? Veremez. Siz verebilir misiniz? Siz de veremezsiniz. O garantiyi AK Parti ondan istedi mi? İstemedi. Yani stratejideki devamlılık şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bakın Bugün seçimler yapıldığında, yani yirmi sekiz Mayıs'ta seçimler yapıldığında beş nokta iki oranındaki Sinan Oğan'a destek verenlerin hiçbiri, bakın hiçbiri Cumhur İttifakı'nın adayına destek vermese bile sonuçta on dört Mayıs'taki tablo aynen sandığa yansıdığı takdirde kazanan kim? Cumhur İttifakı'nın adayı. Peki ekstra olaraktan şimdi izlemiş olduğu stratejiyle koltuk alan kim olacak? Sinan Oğan. Yani hiçbir şekilde oy taşımayla alakalı zorunluluğu yok şu an adamın. Ama koltuğa ulaşmış olacak. Bakın ne barajı geçtiler, ne milletvekilliği yeterliliğine ulaştılar, hiçbir şey yapamadılar ama koltuk almış olacaklar. Koltuk alması demek bu kendilerince düzenlemiş oldukları stratejinin başarıya ulaşmış olması demektir. E tabii ki de anlaşma yaparak, yani orayı desteklemeyle alakalı bir karar açıklayabilmesi için her iki tarafında, yani Millet İttifakı, e, Zafer Partisi ve Ata İttifakı burada neyi sunuyor şartlar olaraktan Cumhurbaşkanlığına, yani özellikle AK Parti'ye diyelim. İstedikleri kabuller, talepler var. Bunların kabul edilmesini istiyor. E demek ki ekseriyeti Sinan Oğan ve Zafer Partisi'nin Ümit Özdağ tarafından da kabul edildiği için o tarafa yönelik bir eğilimle alakalı karar açıklanmasına hemfikir olmuşlar. Kimle kim? Ümit Özdağ ile Sinan Oğan. Burada Ümit Özdağ alınan bu karardan dolayı kesinlikle dışarıda tutmuyoruz. Niye? Çünkü dünkü Ümit Özdağ'ın kendi Twitter hesabından yapmış olduğu bir resim paylaşımı var. Sinan Oğan'la parti genel merkezinde, yani Zafer Partisi genel merkezinde görüşme halindeler. Ve zaten oraya da dipnot olarak yazıyor. Yapılacak olan, e, yani bize yapılan hangi ittifaka katılacağımızla alakalı talepleri değerlendiriyoruz toplantıyı. Ve resim gülerek arkadaşlar. Altta ne yazıyor? Bizi izlemeye devam edin. Yani bunların birbirleriyle alakalı olaraktan kendi açıklamış oldukları bugünkü stratejide Ümit Özdağ bunun hiçbir şekilde dışında değil. Bir kere bunu bilelim. Az sonra Ümit Özdağ'ın da hangi yönde açıklama yapacağıyla alakalı analizimizi de sizlere ifade ediyor olacağız. Bunları göreceksiniz. Peki şimdi bakın buradaki istikrarı ve stratejiyi görmemizde fayda var. Ne üzerine? Gelecek üzerine. Şimdi gelecekte neyi biliyoruz? Hadi diyelim ki Erdoğan seçildi. beş yılı var. Ondan sonra zaten siyasi anlamda devam edemeyecek. Bir de zaten muhtemelen sağlık koşulları da el vermeyecek. Hepiniz son görüntüleri gördünüz değil mi? O su bardağı uzatmayla alakalı. Yani ciddi sorunlar var. E Bahçeli'de de aynı durum var. E, o da yaşından dolayı ciddi anlamda ileri bir beş yılı muhtemelen o da çıkaramayacak. Yani devamlılığı olmayacak bunların. E o zaman alttan birilerinin gelmesi lazım. Alttan birilerinin gelebilmesi için de izlenecek olan bir stratejinin olması lazım. Bu stratejiyle toplumun gözünün önünden de kaybolmamaları lazım. Ama izlemiş oldukları o stratejiyi de devam ederek hangi koltuğa getirilirse getirilsinler, getirilsinler o koltuğun da hakkını verdikleri ölçüde toplum da onlara değer biçecek zaten. Şimdi bu sürece girdiler.
Eğer ki seçim sonucu onların destek açıklamış olduğu Erdoğan lehine biterse verilen koltuktaki hakkı ne kadar çok onlara teslim ettiklerini, özgür bıraktıklarını ve bu özgürlüğü de o koltuğa oturan kişinin ne ölçüde değerlendirdiğine bakacağız. Yani toplum olarak buna bakacağız. Buna baktığımız zaman iyi bir değerlendirme yaptığı kanaati sizlerde, bizlerde, toplumda yerleşirse bir sonraki seçimlerde çok daha yüksek bir teveccühle kucaklandığını zaten kaçınılmaz olarak göreceğiz arkadaşlar. Yani Sinan Oğan'ın ve özellikle Zafer Partisi, Ümit Özdağ'ın izlemiş olduğu stratejinin tutarlılığı buradan gelmektedir. Kaybedenle strateji yapılmaz arkadaşlar. Cumhur Millet İttifakı kaybetmiştir. Ne üzerine kaybetmiştir? Almış olduğu maksimum oyla. Şimdi bunu niye söylüyoruz? Çünkü bunu kendileri istedi. En başından itibaren biliyorsunuz ki Meral Akşener ne diye ortalığı ayağa kaldırmıştı? Seçilebilir bir Cumhurbaşkanı adayı seçelim. Yani toplumun en maksimum bir şekilde teveccüh gösterdiği isim kimse onu aday yapalım dediler. Ama hepiniz biliyorsunuz süreci. Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitti, İngiltere'ye gitti. Orada almış olduğu işte dış güçler diyelim, onların garantörlüğüyle adaylık koltuğuna sen geç dediler. O da bir döndü. Zaten ben adayım, diğerleri belediye başkanlık süreçlerine devam edeceklendi. Toplum o dönemde de çok kızdı. Yani biz istediğimiz adayı niye çıkaramıyoruz dediler. Ona kızdılar. Aynı şekilde Akşener de buna, bundan rahatsız olduğu için masadan kalkmıştı. Sonra gitti geldi vesaire durumları zaten Millet İttifakı'nı yıprattı. E, en nihayetinde birinci seçim sonuçlarını gördüğümüz zaman kendi yanına çekmiş olduğu o beşli e, var olan diğer partilerin de hiçbir katkısının olmadığını gördük değil mi? Yani onlara oy potansiyeli anlamında sandığa yansımadığını gördük. O yüzden kaybeden C H P diyoruz biz. Kaybettiler diyelim. Hadi diyelim ki yirmi sekiz Mayıs'ta da seçimin sonucunda kaybettiler. İzlenecek olan tablo ne olacak? Kesinlikle olanı söyleyeyim size. Meral Akşener kazan kaldırır. İmamoğlu kazan kaldırır. Kemal Kılıçdaroğlu kendi yanına çekmiş olduğu partilerin kendilerine oy potansiyeli anlamında destek vermemi, vermediğini öne sürerekten C H P'deki bir dönem daha başkanlığına devam eder, sonra emekliye ayrılır. Bu süreç içinde de, yani devam ettiği o bir dönemlik süreç içerisinde de içeride kim kazan kaldırır? Ekrem İmamoğlu ve Ekrem İmamoğlu C H P'den ayrılır ve parti kurar arkadaşlar. Böyle bir sürece doğru o muhalefetteki yapının içerisindeki yol haritasını bu şekilde şu an için görmekteyiz. Tabii daha farklı arka planda anlık gelişmeler olursa da haber aldığımız ölçüde sizlere de bunları paylaşıyor oluruz arkadaşlar. Şimdi Cumhur İttifakı tarafına bakarsak Dediğimiz gibi hadi diyelim ki onlar kaybetti. Onlar nasıl kaybetti diye, hani kaybettiler diyelim değil mi? Yanlış ata oynadı diyelim Sinan Oğan. Yani millet oynayacaktı, Cumhur oynadı diyelim. Hadi diyelim ki Millet İttifakı kazandı. Millet İttifakı kazanınca ne sanıyorsunuz? Çok daha rahat, özgür bir ortam mı olacak? Orada da H D P zaten bas bas bağırdı. Koltuğa geldiğiniz takdirde bizim taleplerimizi yerine getirmezseniz sizi hiçbir şekilde yani var olan yönetimlerle alakalı zor duruma sokarız ve hiçbir şekilde adım atamazsınız dedi. Şimdi bunları söylüyor çünkü onların da elinde milletvekili var. Bir de mecliste zaten milletvekili çoğunluğu da alamadı. Var olan Millet İttifakı kazansa ne olacak şu anda? Cumhur İttifakı zaten yine meclisi domine ettiği için istediği yasaları gene çıkaramamış olur Millet İttifakı. Bu anlamda yine var olan yasama süreci kilitlenmiş olur. Yani şu anda ciddi anlamda eli zayıf olan Millet İttifakı. Burada partizanlık yapmayın. Bakın partizanlık yapmayın. Çünkü bizi takip edenler artık biliyor. Partizan olduğunuz süre boyunca olaylara yaklaşımınız hep körelmiş oluyor. Uçlarda oluyor. Yapılan strateji veya analizleri tam anlamıyla anlayamıyorsunuz. O öyle dedi, bu böyle dedi. Hadi diyelim ki yarın Ümit Özdağ da açıklaması sırasında Millet İttifakı'nı ben destekliyorum diye bir açıklama yaptı diyelim. O zaman kendi içinde çelişecek. Ne anlamda biliyor musunuz? E düşünün, ittifakta kimler var? H D P. Bir de aşırı H D P karşıtı, çünkü onlar onu P K K uzantısı gördüğü için çok doğal olarak, doğru olarak yani. İçeride bir de milliyetçi tutumla alakalı Zafer Partisi var. Bu ikisi kavga etmeden, bu geldiyse ben bunu desteklemiyorum diye çekilmeden hepimiz hep birlikte sarıldık bu sürece, herkes Kemal'i destekleyecek diye bir tablo ortaya çıkarsa o zaman bu yine C H P'nin strateji anlamda başarısızlığı olur. Neden biliyor musunuz? Çünkü en başında toplum kimi istiyordu? Mansur Yavaş'ı. Mansur Yavaş'ı aday olarak görelim dediklerinde genel anlamda medyada çıkan veya sokaktan çıkan eleştiri neydi? E o zaman H D P'nin oyunu alamazlar diyordu. Ama şimdi eğer böyle bir tablo çıkar, Ümit Özdağ ben destek, desteğimi Millet İttifakı'na yapıyorum der ve arkasından da H D P hiçbir ses çıkarmaz, itiraz etmez. O zaman biz çekiliyoruz, desteklemeyiz demez ve destekliyoruz diye Kemal'in arkasına sarılıyoruz derlerse o zaman birinci turdaki izlemiş oldukları stratejinin zaten çöktüğü anlamına gelir. En başından çıkaracaktın Mansur'u ve ondan sonra da hem H D P'si hem de işte diğer e, Zafer Partisi vesaire bunlar da seni destekleyerekten seçimi birinci turda bitirme imkanı ve potansiyelin vardı. Bunu herkes söylüyor zaten. Hani toplamda yaklaşık olarak sekiz dokuz milyon kişi zaten sandığa gitmedi. Bunun en az iki milyonu, üç milyonu sandığa gelseydi bugünkü tablodan dolayı bakın ne olurdu? İktidar el değiştirirdi arkadaşlar. Bir adayın, toplumun istediği bir adayın ortaya çıkarılmasındaki Potansiyeli görebiliyor musunuz? İşte bu konuyla alakalı strateji yanlışlığını yine C H P yapmış oluyor. Yani C H P her türlü strateji yanlışlığını yapıyor. Daha sonra kilit konuma gelmiş olan bir kişi veya bir parti diyelim ya da bir ittifak kendileri lehli, lehinde bir açıklama yapmadığı zaman da onu taşlamaya çalışıyor. Hani bize destek vermedin tuh sana falan diye. Olacak iş mi? İşte değil. İlk önce bizde güzel bir söz var biliyorsunuz değil mi? İlk önce çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına batıracaksın. Yani ilk defa, yani her zaman için hatayı veya noksanlığı kendinde göreceksin, çözümleyeceksin. Bugün bile Kemal Kılıçdaroğlu ne diye bağırıyor? Tüm Türkiye'deki sandık görevlileri olaraktan bir milyon kişiye ulaşmamız lazım diyor. E niye bunu birinci turda yapmadın? Diye sorarlar tabii ki doğal olarak insanı. Çünkü niye? Sen hazır değilsin. Sana verdiler gazı, geliyorsun, birincisin, kralsın, paşasın dediler. Bu da çıktı. Evet herhalde alacağız. E bir baktı olmuyor. Ondan sonra söylem değiştirdi biliyorsunuz değil mi? Milliyetçi kanada oynayacağım diye. Böyle bir tablo olamaz yani. Kusura bakmasınlar. E, C H P'nin stratejisi hep şıp sevdi oluyor. Anlık. Yani sürdürülebilir bir strateji değil. O yüzden de burada sürdürülebilir strateji. Ya adam Sinan Oğan'dan bahsediyorsunuz. Adam zaten strateji vakfı veya işte derneği başkanı arkadaşlar. Bu adam strateji yapmayacak da kim yapacak? Şimdi onu o açıdan biraz da olsa anlamakta fayda var. Yani o eğilimle konuya yaklaşmanızı rica ediyoruz. E, onun dışında da zaten e, tabloyu hep beraber yarınki Ümit Özdağ'ın açıklamasını göreceğiz. Bize göre Ümit Özdağ Millet İttifakı'na açıklıyorum demeyecektir. Ya Sinan'ı, bakın burada isim verir, Sinan'ı yalnız bırakmanızı tavsiye etmiyoruz gibi bir toparlayıcı cümle veya Zafer Partisi'ne destek vermiş olan seçmenlerimizi özgür hür iradesine bırakıyoruz diyerekten bir açıklama gelmesi lazım. Millet İttifakı'nı açıklıyorum derse Zafer Partisi strateji anlamında yanlış yapmış olur. Niye? Sinan'a gidecek olan bir bakıma da olsa soru işaretli ama ulan vardır bunlar. Genelde bizim seçmenin tavrı hep öyle oluyor ya. Tam anlayamadığı bir durum olunca lan böyle yaptılarsa vardır bir bildikleri deyip gene de destek verirler. Çünkü yıllardır Erdoğan'a, Sayın Erdoğan'a bu şekilde hep destek gitti. E Bahçeli'ye bu şekilde destekler gitti. Aynı şekilde daha uç sivri olanı C H P'dedir. Yani nefret ederler Kılıçdaroğlu'ndan. Neler derler bilirsiniz siz de hepiniz ama hala giderler Kemal'i desteklerler. Yani bir kulak çekme operasyonu C H P bir türlü yapamaz. Yapamaz. Ne yazık yapamıyor. Benzer bir tavırdan dolayı soru işaretleri biraz da olan Zafer Partili seçmeni ortada bırakmamak adına Sinan'ı destekleyebilirsiniz veya işte onu yalnız bırakmayalım ya da dediğimiz gibi biz seçmenimizi serbest bırakıyoruz dediği an serbest bırakan seçmen bile bir bakıma da olsa kendince bir karar verecektir diye düşünüyoruz. O anlamda bir uç sivri bir açıklama geleceğini düşünmüyoruz Ümit Özdağ'dan. Çünkü dediğimiz gibi bu stratejiyi Sinan Oğan'la beraber kurdular zaten. Şifre ne diyoruz? Plana sadık kal. Bakın bugünkü açıklamasında bile Sinan Oğan bunu söyledi. Bunu söylerken bir bakıma da olsa kime mesaj gidiyor?
Ümit Özdağ gidiyor. Çünkü top onda şimdi. Gözler oraya çevrilecek yarın. Herkes ona bakacak. O ne diyecek diye. Benzer minvalde açıklama gelecek mi gelmeyecek mi diye. Bir de millet şuna kilitleniyor. Ümit Özdağ hemen arkasından tweet attı ya. Bu Sinan Özdağ'ın şahsi açıklamasıdır. Bizim parti açıklaması değildir vesaire. E tabii ki böyle açıklama yapacaklar. Şimdi böyle açıklama yapmasa otomatikman bile hangi ivme gözüküyor olacak? Aa, Zafer Partisi de Sinan Oğan'ın duruşunu destekledi. O zaman onlar da Cumhur'u destekliyorlar diye bir tablo çıkacak. Niye bu adrenalini, kendilerine gelen bu kadar çok medya teveccühünü bir anda yok etsinler ortadan? Şimdi neyden yakınıyorlardı zaten hem Sinan Oğan hem Ümit Özdağ, hem muhalif medyada hem de iktidar medyası tarafından, hatta devlet televizyonlarındaki kendilerine ayrılan süre bakımından isyandalardı doğal olarak, değil mi? Çok mantıklı, doğru da isyanları. Şimdi böyle bir imkanları geçmiş. Bunu niye sürece yaymasınlar? Niye bir anda gelip de pat diye bir açıklama yapsınlar veya tweet üzerinden zıtlaşsınlar? Şimdi bunları biraz düşünmek lazım. Bunların hepsi biraz böyle strateji. O yüzden biraz da olsa normal karşılamakta fayda var. Yine söylüyoruz bakın arkadaşlar, partizanca olaya yaklaşırsanız olayın özünü tam anlamıyla anlayamazsınız. Burada stratejinin nasıl kurulduğunu anlamamız lazım. Yani böyle bir adım attıysa ne için attı diye sormamız lazım. Yani klasik beş N bir K olayını yapmamız lazım. O yüzden de bunu yaptığınız zaman strateji çok net bir şekilde görülüyor. Burada eğer ki senin buradaki teveccühün ne olacak diye bize sorarsanız bizim cevabımız da şu yönde olsun size. Bakın daha henüz Zafer Partisi veya Ata İttifakı'yla yola devam edilecek bir teveccühle şu an karşımızda olsaydı yapılanma, koşulsuz bir şekilde zaten oraya desteğimizi vereceğimizi beyan ederdik. Ama burada şimdi ne oldu? Bir şahıs strateji itibariyle bir diğer ittifakın içerisine şartlı, yani antlaşmalı giriyorsa bu şartların ne kadar çok ona ortam hazırlayacağını, imkanlar sunacağını, serbest bırakılacağıyla alakalı süreci görmemiz lazım. Bu süreci görebilmek için de az önce dediğimiz gibi renginiz şu olabilir. Sinan Oğan'ı destekleyenler varsa aramızda. Şu olabilir. Az önce ne dedik biz? beş nokta ikinin hiçbiri Cumhur İttifakı'nın adayına gitmese bile birinci turdaki tablo ortaya çıksa dahi zaten Sinan Oğan koltuğu alıyor. Yani koltuk garanti. E o zaman cevabı siz aldınız. Hemen ben sizlerin katkılarına dönüyor olayım buradan. Daha fazla da uzatmayalım.